Merhaba arkadaşlar, Kerem'le Let's Play Terraria oynuyoruz. İkinci bölümüne hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi siz yokken birazcık araştırayım dedim buraları ve Copper buldum. Copper ne bakır? Minecraft'ta mod ile gelen itemlar. Burada zaten kendiliğinden var. Silver falan var. Neyse. Şöyle bir tane koyalım. Wooden platform. Evet. Şimdi hala şeyimizi bakın, bu da içecek şey, can verici iksir. E'ye bastığınızda direkt veriyor kendisi. Evet. Neyse, bu kadar inmeyelim fazla da. Daha sonra ineceğiz zaten bol bol. Of. Ya. Hı. La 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 la. Bir sabah olamadı ya. Sabah oluyor sanırım. Zombiler uzaklaşmaya çalışıyorlar fakat geri döndüler. Bir fırın olsa şu taşları kazayım bari, fırın yapmam lazım. Evet. Nasıl? Nerede bu ya? Hı. Çekiyorum. Evet. Alper şu an Skype'tan konuşuyor da ona cevap verdim. Yani sakın demeyin. Ona bu deli kendi kendine konuşuyor. Evet. Ha. Hala şey yapmaya çalışıyorum. Ne ben fırın niye olmuyor ya? Fırın yapılmıyor. Delireceğim. Ne elli tane taşım oldu, hala fırın yapamıyorum ya. Ana. Ana da olanlara bak. Hala olmuyorsa crafting'i değiştireceğim. Ya on, şu hamurdan yapalım. Hamur ne işe yarıyor hemen söyleyeyim. Hamur şöyle şu nasıl anlatsam. Ha bak. Böyle duvardaki şeyleri kırmayı ya nasıl anlatabilirim ki? Ha bak şu işte wooden platformları falan bununla kırabiliyoruz. Sadece bununla. Ha, bu olmadan zaten çoğu şeyi yapamıyoruz. Ben yeni bir crafting yapayım. Yine bozuk crafting vermişler.
Şunu da kırayım. Ha, bu crafting'i falan da bununla kırıyoruz. Oğlum niye yapılmıyor ya? Delireceğim. Ana fırın yapılmıyor. Fırın için başka bir şey lazım mı ki yapım, yapılması için? Taşla ne lazım? Allah'ım ya. Yine şu taraflara doğru biraz gidelim. Biraz daha ağaç keselim. Belki odun gerekiyordur. Az odunum var. on sekiz tane. Hemen sabah oluyor sanırım şu anda. Evet. Şöyle ağaçların dökülmesi çok iyi. Yani en çok hoşuma giden şey şeylerden birisi. En çok hoşuma giden demeyeyim de. Birisi yani bu. Neyse. E tabi bunda yani birazcık daha kolay Minecraft'tan. Çünkü başladığın gibi item'la başlıyorsun. Nasıl? Slime'lar gündüz çıkıyor ortaya. Ne ayaksa bunlar. Anlayamadım. Bilmiyorum arkadaşlar. Ee, neyse şimdi bakalım fırın yapılıyor mu? Üf, yapılmıyor. Hala ne ayaksınız siz ya. Oğlum neler gerekiyor ki fırın için? Taş benim bildiğim taştan yapılır. Yani ve böyleydi. Evet. Şimdi hemen girelim. Birazcık daha torç yapalım. Ah, fırın yapılıyor evet. Oh be. Ha, torç da gerekiyormuş fırın yapmak için. Ne alaka? Neyse koy şuraya. Hı, bakın. Şimdi copper bar yapıyoruz. Şu şeylerden, şu copper ore'larda bar yapıyoruz. Şimdi üç tane barımız oldu. Ve iyice bir torç yapayım da madene gideceğim. Hızlı hızlı da çıkmıyor ki. Ha, bu ne ki? Pink clay, ne bu? Pink vase. Şey, clay pot. Salla onları ya, lazım değil. Ya yanlış şey yaptım. Tiki torch ne? Tiki. Tiki. Tiki tiki. Seni gibi tiki. Sanırım o böyle duvara da koyuluyormuş. Öyleydi sanki.
Ha bak koydu. Ha neyse. Evet beyler. Şimdi hemen in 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 hoppa. Ben yani madeni böyle kazmanızı öneriyorum. Çünkü bu Minecraft'taki gibi değil. Yani lav çıkmıyor. Lav bayağı bir inmeniz gerekiyor lava gelmek için. İlerleyen bölümlerde zaten deriz bir ara. Hele mele helmel bir şeyler var orada. Bir fare mağara var. Her neyse. Evet, şimdi iniyoruz. Evet, bu ilk iki bölüm falan üç dört falan çok sıkıcı olabilir. Çünkü oyun sıkıcı oluyor. Yani ilk başlarda bayağı bir sıkıcı. Ama daha sonra güzel itemlar falan elde ettikçe hoşunuza gitmeye başlar. Boss falan keseriz. Arkadaşımın da server kurabilme ihtimali var. Yani ona server kurdurup serverda çekeriz birlikte. Yani öyle şeyler de düşünülebilir aslında. Eyvah. Süreye bakmayı unutmuşum da ona bir bakayım. Şarjım kalmadı ya. Telefondan yapıyorum da şu an. Yani telefon dedim, telefon değil yani otuz üç on. Of. Ay. Adam dövmeye yarıyor. Aa, copper. Yeryüzünde copper var. Copper'ı her yerde bulursunuz. Allah ne ver. Copper her yerde. Maşallah. Mübarekçe. Her yerde. Şimdi bak. Ben hazır madene gitmeyi daha çok seviyorum. Biraz beleşçiyimdir. Hmm. Bak kapalı. Ha, bence bu haritada bir sorun var. Çünkü normalde ben hep chest bulurum veya bugün bir şanssızlık var. Yani chest, sokak ortasında chest var yani. Saçma biraz. Şu copper'ı da alalım. Alper videodayım arkadaşım, tamam mı? Yok bir şey, sus. <laughs> Alper'e atar yapalım biraz. Neyse zaten birazdan bitireceğim videoyu. Telefonun şarjı kalmadı. Zaten yedi sekiz dakika oldu. Şu ağacı kestikten sonra tek blokta inemiyorsunuz aşağı. Yükseklik üç blok. Anasını satayım. Minecraft'ta bile iki blok. Bu ufacık herif üç bloktan geçemiyor.
Ha, evet. S- mavi slime. Ah. Ah. Al sana kozalak. Al, al, al. Oh yeah. Ha, bakın mantar falan bulursanız alın. Yemeğe yarıyor. Hop, hop. Burada hiçbir şey yok mu? Altın top. Şunu şuraya koyalım. Şunu şuraya. Hmm. Şunu şuraya. Şunu kır. Tabi ileride çift zıplamalar falan gelecek. Bulduğumuzda chestlerde.